Top bizde, Omar İmeri. Omar İmeri girdi ceza sahasına. Omar İmeri! Attı golü Omar İmeri. 1-0 öne geçiyoruz 9. dakika. Müthiş paslaşmalar. Gol Omar İmeri. Afyon maçındaki gibi perdeyi erken açıyoruz. Omar İmeri ile öne geçiyoruz. Yükseltti Mert'in koşu yoluna. Emrah Tyson'dan sıyrıldı. Mert karşı karşıya. Mert! Mert Çapar! 2-0. İkinci yarıya golle başlıyoruz. Fark 2'ye çıktı. Mert Çapar attı. Mert'in golü. Fırsatçılığını konuşturdu. Mert Çapar. Çaprazdan aldı. Gitti kaleciyle karşı karşıya kaldı. Plase ile topu Kepezspor fileleriyle buluşturdu. Mert Çapar'ın golü. 2-0. İşareti bekliyor. Arka direkte kümelendi oyuncularımız. Müdahale geldi, karambol, Atabey! Sahne alıyor. Golcü. Skor 3-0. Kral sahnede. Ligdeki 6. golü. Atabey Çiçek. Mustafa Çeçenoğlu ortaladı. Atabey savunmanın uzaklaştıramadığı topu Kepezspor ağlarına yolladı. Golcü bir kez daha sahnede. Bu taraftarı çok seviyor. Omar İmeri önüne aldı. Girdi ceza sahasına. Omar yaptı ortayı, Atabey! Atabey! Atabey, Atabey, Atabey! Senarist misin? Yönetmen misin? Profesör müsün? Her neysen mükemmelsin Atabey Çiçek. Atabey Çiçek hem oynuyor hem oynatıyor. Harikalar yaratıyor Atabey Çiçek. Golcü sahnede. Skor 4-0.